Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendimi anlatacağım ve kendimden bahsedeceğim. Şimdi yarın Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Bu bayram bize Atatürk hediye etti. Bu bayram çocuklar için, herkes için çok önemli. Konumuz bu değil. Kendimi anlatacağım. Bakın burada bir kelime oyunum var. Aslında akıl oyunu da diyebiliriz. Zeka oyunu da diyebiliriz. Her şey diyebiliriz. Bugün size kendimi anlatıp benle bilgi edinin dedim. Babam ısrarı üzerine ama. Aslında çekmezdim. Ben şimdi merhaba arkadaşları nefes alarak söylüyordum. Onu prova yaptık. Babam yazdı bir kağıda, ben okudum. Önce o okudu, sonra ben okudum. Öyle bir şey oldu yani. Sonra okuduk. Birlikte okuduk. Bu ışık benim gururum diyebilirim. Her yer aydınlatıyor. Cama koysan güneşi, güneşi değil de akşamı bile aydınlatır yani. Yıldızlar aydınlatıyor. Ben Asphalt dokuz ve Asphalt sekiz, Asphalt sekiz oynamadım. Ama Asphalt oyunlarını severim. Asphalt dokuzu oynadım ve oyun videoları çekiyordum. Yarın bir oyun videosu gelecek. Ve bilgisayarım da var. Ama bilgisayarı göstermeyelim. Sponsor olmasın. Sponsor da olmasın zaten. Sponsor olmasın. Yani reklam girmemem. Belki YouTube girer. YouTube girer. Ama yani bu benim her şeyden önce önemli olan, her şeyden önce önemli olan ve uykudur her şeyden önce önemli olan. Sonra, sonra bu kelime oyunu bir gün, bugün oynayacağım. Sonra orada kağıt var. beş yüzlü kağıt. dört yüz doksan sekizi gitti. Yani ikisi gitti. Orada çantalarım var. Bir tane daha çantam var. Okula gidip geliyordum onunla. Bir çantam var. O da yeşilli kırmızılı. Yeşilli kırmızılı. Bir tane de komiklik olsun diye internetten bir çanta aldım. Ama azıcık, azıcık ama çok az pişman oldum çünkü çanta biraz küçük çıktı.
Ve çanta çok komik. Çok bayağı komik. İsterseniz size babam gösterebilir. Ama göstermesin, sonra gösterir. Ve burada bir o çantada monsterlar var. Bir canavarlar var, uzaylılar var. Uzaylılar var. Ama o çanta o kadar mavi, çok güzel. Ve hemen göstereyim. Şu, şu şekil kendisi. Evet, biraz küçük. Saçma olacak. <laughs> Saçma olacak. Kapasitesini göstereyim. Kapasitelerden hiç anlamam. Bakın şöyle bir içi var. İçi çok havalı bence. Şimdi bir suluk yeri de var. Ama küçük bir suluk yeri var. O çantamda şu çantam bakın. O dağcı çantası. Şu çanta şurada bir şey olması lazım. Böyle bak, bakın şu var. Açık kapalı bilen. Düşmesin diye onu bağlıyoruz. Aslında az önce rengini yanlış söylediğim bir kart yazan, kart yazan, kart diyen var, kar diyen var. Bu siyah benzer gri renk ve bu parlak yeşil çanta. Bu da yani bir kapasitesi küçük çanta. Hatta ondan daha küçük, buna beslenmeyen falan girmiyor. Ve artık videoyu bitirelim. Sonra da yarın bir video gelecek. Ondan sonra yarınki video atıp size çok ama çok önemli bir şey anlatacağım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmayın.